Kıyametin tarihini bugün açıklamak istiyorum. Kıyamet tarihiyle ilgili şöyle bir olay var. Ebced ve cifir diye ilimler var. Bu ilimler belli bir hikmete binaen ayetlerin harflerine belli numara rakamlar konuluyor. En son onlar toplandığında bir şeye delalet ediyor. O yüzden bu ebced ve cifiri de lütfen hani evde denemeyiz derler yani öyle bir şey değil yani lütfen. Aa kaç hangisine rakammıştır ben de yazayım. Kaynanamın ölümü falan hemen bu çok hususi, çok üst seviye bir olay yani. Bu işin profesörü de değil. Ordinaryüsünün belki yapabileceği bir olay. Risale-i Nur'da da bu bahislerden ufak bir yer var. Yani Bediüzzaman 1545'te yani miladi kaçta? 2129'da kafirlerin başına kıyametin kopacağına dair bir ima bulunduğunu, bunların Allah'ın ilminde olup ve doğrusunun Allah tarafından bilineceğini ifade ediyor. Bilim adamları bu hususta bilimsel çalışmalar da yapmışlar. Hem de Müslüman bilim adamları değil, Amerikan Uzay Araştırmaları Merkezi NASA yapmış bunu. Ve bunun verilerine dayanarak Newsweek dergisinde yayınlanan bir araştırma var elimizde. Yıllar önce yapılmış bir araştırma. Orada dünyamızın yörüngesine çok yakın bir mesafede geçen bir uzay cismine çarpma ihtimali 1987'de bunu bildirmişler ve aynı dergi hesaplamalarına göre böyle bir uzay cismiyle çarpışma yılının ihtimalini 2126 diye yazmışlar.